Burası Minecraft'ın en büyük labirenti. Burada sevdiklerimizi kaybedebiliriz. Daha da kötüsü sonsuza kadar mahsur kalabiliriz ya da açlıktan ölebiliriz. Neyse, fazla uzatmadan videoya geçelim.
Hadi. Eyüp. Kendine iyi bak.
Arkadaşlar sizi seviyorum. Aslında hiç sevmiyorum.
Ben sizi seni sevmiyoruz.
Ne oluyor? Nereye gidiyorum la?
Aa!
Çok sert düşmüşüm Ege.
Ah.
Ah, ah, ah,
Ne yapıyorsunuz? <laughs>
Ne yaşıyorsunuz amına?
ah.
Iıı, ayağım kırıldı.
Ah. Hocam.
Backrooms'a gelmişiz.
Hadi ya. Ben niye bunları kıramıyorum?
Ben de kıramıyorum. Boş ver.
E, kıramıyorum, kıramıyorum.
Nasıl kıramıyorum? Ben de hiçbir şey gözükmüyor.
Kırma işareti çıkıyor Ege.
Bende de çıkıyor da boş ver, çıkmıyor.
Ha, pardon.
Kırmıyor yani.
Hadi başlıyoruz mu cidden?
Hadi başlayalım.
Nereye gidelim?
Bu oyunu da bilmiyorum ha. Gerçeğini de.
Ama işte etraftan bir şeyler bulacağız. O sıra yaratık olacak bize.
Aynen.
Ses yapmamaya çalışıyoruz güya.
Aynen.
Vurmasanız olur mu?
Etrafta variller var bu arada.
Yarım canım kaldı.
Yemek toplamamız gerekecek. Zaten doğduğumuzda direkt spawn'da doğuyoruz yani. Ölürsek bir şey olmaz.
Can I get to the front office, please? To the front office. Thank you.
Ay konuştu zaten.
O bize de geldi bir şey az önce ama. Can I get that? Bir şey falan dedi ama.
Yemek var mı?
Oğlum açlık var bir tane de vermek istemiyorum.
Versene. Vurmasaydınız o zaman.
Aha, bana da vurdular hocam.
Bir tane daha geçireceğim kafasına.
<laughs>
Allah Allah. Ege.
Heh.
Gel.
Ne oldu?
Gel, gel beraber gidelim.
Onları gitti mi?
Onlar beraber de.
Can I get to the front office, please? To the front office. Thank you.
Ne dedi bu?
Hepimiz iki kişi olup kaçmanın yolunu bulmaya çalışıyorduk. Ve bir süreden sonra Ege'yi kaybettiğimi öğrendim. Ege'yi kaybettikten sonra arkadaşlarımı bulmaya çalışıyordum. Şimdi sesimi algılamasın diye kapattım. Şey yani şu an burada yaratık çıkabilir. Hmm. Bir süreden sonra Ege, Yasin'le Batu'yu bulmuştu. Ama tek sorun şuydu, beni nasıl bulacaklardı? Aralarında konuştuktan sonra anlaşıp topluca beni aramaya çıktılar. Diyecek başka bir şeyin yoksa. Hmm.
Ne oldu lan?
Allah Allah.
Eyüp Bey.
Ege beni tam bulmuştum ha. İniyordum.
Alo.
Alo.
Siz niye aşağıdasınız oğlum?
Ege az önce sen üstteyken aşağı indin.
Ege ben de tam mer- merdiven buldum. İniyordum tam.
Neyse. Eyüp iki tane merdiven bulduk, sen bir tane bulamadın yarım saatte.
Harbi mi? Bir dakika. Ben aşağı inmeden ışınladı beni. <laughs> Garip, neyse buluştuk en azından.
Demek neymiş, ışınlıyormuş.
Işınlıyormuş. Evet, birimizin bulması yetiyor.
Aa şurada şeyler var gel.
Yine de biz birlikte gezelim de.
Ege o şey bağırıyor ya.
Oha.
Her zaman gidip köşede meşede saklanıyorum.
Eyüp öyle bir video yere buldum ki bak Eyüp ne oldu biliyor musun? Batuhan benimle geziyordu. Siz ikiniz ayrılmışsınız.
Hı?
Batuhan yaratıkmış. Dakika başı diyor ki şey kaplum ne karetta karettalar diyor. Diyorum ne diyor bu? Batuhan ne diyor? <laughs>
<laughs> Keratalar. <laughs> Ya.
Küfür ediyor. Devamlı küfürleri koyuyor bir de, biliyor musun? Normalle katmak için oyunu.
<laughs> Oğlum bunu çok merak ediyorum.
Batuhan'ı öldürmeye çalışıyorum. Devamlı vuruyorum, sonra kafası yamuldu birden bir koşmaya başladı.
<laughs>
<laughs>
Lan
Dur ya, çok merak
Işık yanıyor, şuraya gidelim.
bu oyunda ya.
ediyorum.
Koyarım o sahneyi.
Oh, çok merak ettim var ya. Işıklar gitti ha.
Batu yine o canavardan değilsin değil mi?
Ne oluyor lan? Bak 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 bak.
Yok.
Aha.
Lan sandık.
Göz var burada. Gözle göze bakmayın sakın. Göz geliyor, göz geliyor, göze bakmayın.
Göze bakmamız lazım. Ege kaybını diye biliyorum.
Öyle mi?
Yani öyle diyebiliyorum, hatırlıyorum.
Aa, ama ışık var gerçi, doğru doğru.
Ha, bu nereye gidiyor?
Aa, yedi. Nasıl yedi lan bu?
Altı.
Oo, oo,
Oo.
Ege!
aa.
Ege burada odalar var diye biliyorum. Şu an yani bir sürü yaratık olacak ya, hepsi bize dönüşecek, öyle diyeyim size.
Hayır, hatırladığım şey bu modda. Bak ışıklar kapanınca çıplak şeyler geliyor.
Dümdüz yürüyeceğiz.
Yaratıklar onlara ışık tutunca kayboluyorlar diye biliyorum.
Evet, ama bak gidecek şu an ışık.
Birazdan gider burası.
Tamam, dümdüz ilerleyelim.
Öyle yani gök göze durup yaratıklara bakmamız lazım ona göre.
Dur, ışıkta durmamız lazımsa.
Buradan. Hayır hayır, e, burada köşelere çok fazla gitmeyin. Buranın yolu sonsuz. Buradan dümdüz ilerlememiz gerekiyor.
Ege şurada şeyler var. Oraya gidelim mi?
Yemekler falan varsa al.
Hmm.
Biri var. Solda da var.
Ay yemek var.
Biri oraya gitsin.
Tamam, siz yemekleri toplayın.
Bak beni yine tek bıraktılar ya.
Tek kişi düşüyor eyvallah. <laughs>
Ha şimdi gelecekler.
Ege beni oyundan attı.
Bak bu konuşan yaratıklar o, o çıplak yaratıklar birazdan koşarlar buraya doğru. Gözleri
O.
O neydi lan?
hasar yemedi.
Jumpscare attı ya.
Aa bu şurada burada burada.
Bunlara bakmamamız gerekiyormuş hocam, bakmayın.
Bakmayın bakmayın, bakınca hasar yiyorsunuz. Yemek yiyin de.
Bakmayarak ki.
Oy, jumpscare attı bana, falan yok.
Ha bunların amacı böyle öl.
Eyüp biz ne yapıyoruz aga ya?
Koşun.
Ben korku oyunu sevmem.
Buranın yolu sonsuz gibi ilerliyor ha.
Beni niye aldınız buraya?
Gelin gel gel.
Niye mi? Batu elmas veriyor, onun için girdik.
Hı hı.
Elmas verdikleri için geldik.
Aynen.
Daha iyi bir hayatımız olacak Batu.
İlerleyelim bakalım. Bir bölüm atar herhalde bize.
Boss Ege. Aha.
Batu'nun şüpheleniyorum ya. Solda yol var ama galiba yok. Bir yer bul.
Şuradan girelim işte bir yerden. Herhalde gireceğiz. Burası sadece meydan olarak geliyor.
<laughs> Bak dümdüz gidiyor ya. <laughs>
Hadi.
Bir dakika bir dakika.
Sağdan bir ses geldi hocam.
Tövbe estağfurullah.
Acaba buraya mı gitmemiz lazım? Yok.
Gidelim gelin.
Yam yam gibi lootladım. O ne? Et. O çocuk bayağı kuvvetli bir şey lan. Tek açtı doyurdu.
Sus Ege.
Anam ne yaptı öyle? Sessiz bir sessiz bundan sonra alo.
Tek değil mi? İki buçuk.
Koş. Koş Ege, koşmazsan adam dersin.
Sessiz olun, sesler vardı ya. Where's that?
Ege korkudan konuşmuyordu ya.
Abi ya.
Burada bir yer var. Diyeceğim yok şey, normal koridor.
Ben şöyle üçünüzün ortasında kalayım da.
Ayrılmamayı tavsiye ediyorum.
Ben ayrıldım da gördüm.
Ve
O yam yam Ege.
on dokuz tane mantar.
Ege size kaç mantar var?
Ben de kaçtı?
Bende otuz beş var.
Burada. yirmi altı. İçecek ne var?
İçecek sekiz de. O içecekler lan konserve.
Ege buradan gidemem ama. Buldum diyor.
Şurada merdiven var, aşağı inecek.
Hocam ya tek atsak ya.
Gelsin.
Ne var?
şu
Ne oldu be?
Oğlum burası çok
Aa bu bölümü hatırlıyorum. Bir taraftan koşacaktık. Hangi taraf bilmiyorum ama.
Bu taraf. Batu'nun tarafı.
Batu koş.
Koş.
Ölümüne koşmamız lazım. Full.
<laughs> Takılıyor herif ya.
Arkadan yaratık kovalıyor sonunda diye biliyorum. Tam ucu ucuna yetişiyoruz şeye.
Ege çık.
Arkadan yaratık mı kovalıyor? Böyle kaldı.
O zaman dur, stamina biraz biriktiriyoruz.
Evet. Ya bu taraftan ya öbür taraftan. Şu an yüzde elliyi kullandık. Bakalım hangi taraftan.
Hadi bakalım. Kimse de fener açık değil.
Fenerim açık kaldı.
Oğlum yol niye bu kadar yamuk lan?
Ama gitgide düzeliyor bize göre.
Evet öyle.
Koş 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 hadi. Ege ben stamina harcamamanı öneririm. En sona sen kalabilirsin.
Ben C T R'ye basmıyorum, otomatik koşuyor herhalde.
Ben yarıya indiriyorum öyle yok.
Ekran gidiyor.
Ha geliyor.
Lan bir şey oluyor.
bende de gidiyor.
İsmi iki mi?
<laughs>
Bura nere be?
Yere ışınlandık.
Aa burada yılan vardı yaratık olarak yanlış hatırlamıyorsam.
Bütün zırhı bozdun ya.
Hadi ayrılalım burada.
Ya bir de ya ya.
Gel gidelim hadi.
Bak dört köşe var. Dörde ayrılalım hadi.
Tamam Ege sen git.
Ha dur lan.
Sen git, biz de ayrılacağız söz. Sen git oradan.
Tamam hadi gittim ben.
Gelsin.
Beyler gelin abi.
<laughs> Ege orada şarkı dinleyebiliyor musun?
Gelin. <laughs> Dinlesin. O da gelecek ki şifleyerek gelecek arkamızdan. Bu yola Ege'ye çıkıyor yüz yüz bak. Amal bak.
Oley!
Ege merdiveni bulduk.
Zıplamayın Ege.
Ulan çıkmışım orada. O dışarıya görüyoruz hocam. Arkada deniz manzarası bir. Bak biri şu köşeye baksın, bak şurada köşe var, görüyor musun delik?
Dur bir dakika.
Hep sen şu deliğe baksana.
Tamam. Aa, aa. Asitleşti Yasin.
Güneş şey oldu. Eyüp ne yapıyorsun? Suya girme oğlum.
Lan canım full. Yasin.
Ege!
Ne oldu?
Lan tamam, sen olduğundan iyi emin oldum bari.
Oğlum korktum biliyor musun? Ne oldu lan? Siz de mi ayrıldınız?
Yok ben sen ya sen en son şöyle sen şuraya bak dedi, ondan sonra yok.
Bu arada ay
Ha şuraya gelebiliyor.
suya giriliyor da su akvaryum gibi anlık kör oldum.
He o asit oldu bir anda su. Kırmızı oldu ya ay. Ay güneş.
Oğlum ya. Bir yerlere ne yapacağız? Ben, ben de geri dönüyordum. Belki benim gittiğim
Ne? Ne oldu la bana? Bura nere? Excuse me.
Ha bot gelmiş.
Excuse me.
Ay gece.
<laughs> Ne oldu? doksan dokuz.
Daha çok izliyorum ya.
Gezdin mi hiç?
Şeyleri bekliyorum yok. Sizi bekliyorum işte.
Gel biraz gezek. Şimdi bak.
Yok yok etraf çok dümdüz.
Tamam dümdüz de işte bir gidelim bak şimdi bak bu doksan dokuz hatırlayıp şöyle dümdüz gidiyoruz tamam, hiç sapmadan sonra geri geliyoruz.
Evet, evet.
Okey.
Ya öyle yapacaksan hep beraber yok yok. Boşa şey yemek falan harcamayalım. Backrooms oldu ya. Zaten üç tane yemeğim kaldı.
Benimki bitti full otuz tane senin.
Sen de benimki gibi bir yer yukarı çıktın sonra şuradan aşağı atladın da.
Evet.
Tamam.
Ben bir canda.
Ege'ler niye bulamadı hala?
Yok öyle der, ben şöyle oldu Yasin. Nasıl desem. Ben şimdi giderim. Gittiğim yerde belki can lazım olur, bir aşağı atlayayım dedim. Öyle gençten canlanayım dedim. Öyle işte, sonra buraya geldim.
Nasıl? Öyle yukarı merdiven vardı, oradan çıkıp da atlamadın mı?
Aşağı atladım. Yok ama şeye atladım, hani nasıl desem, sol merdiven tam çıkmadan atladım. Yani tam şey beni öldürecek mesafeye kadar çıktım, öyle atladım.
Niye oğlum çıkıp yukarı niye bakmak aklına gelmedi?
Yok çıktım oradan geldim işte de ama canımı fullleyeyim gideyim dedim.
Ya fırladıktan sonra çıkıp atladın.
Evet.
Ben Ege'ye dedim yayını aç, o sırada izleyeyim size bakıyordum. Koşarken foşur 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 foşur.
Çimenlere basmak yasak. Oyunu bitirmeye çalışıyorum.
Aa bitti bile. O ne hocam?
Hmm.
Bozan sen...
Ne oldu?
Bak solda kameranın yanında ekran paylaşa basınca bu mu çıkıyor?
Aynen.
Hmm.
Abi niye bizde olmuyor? Aa, Discord'da bu da kapatacağım desem çok mu patlar? Aa, ya da... Aa, dur, Podor'un bence Ege yetkisi olmayabilir Ege.
WhatsApp'tan görüntülü arasın geç.
Üye online tamam ya, bunlar açabilir ekran herhalde.
Aha geldim lan Yasin yanına.
Ben doksan dokuzdan iki tane buldum bir anlık.
Galiba.
Üçü hatta üç tane buldum.
Ya ya. Hey.
Üçü de yan yana, bir doksan dokuz.
Ben çok yoruldum, ben çıksam. O zaman bulursun hocam.
Tren ötüyor lan.
Şu an gece mi gündüz mü?
Sen bileceksin.
Vallahi bizde farklı bir yer.
Tamam.
Geceymiş.
Farklı.
Ya bunaldım ya.
Ya. Uyumamak için kendimi zor tutuyorum.
Ben amına koyayım.
Saat on bir la on birde mi uyuyacaksın?
Evet.
Ay be, survival ipte ha.
E, ben de şimdi yiyeceğim, yemin ederim o kadar yorgunum.
Neyse Yasin'siz oynarız ya.
Video olacak mı Eyüp?
Ne?
Video olacak mı öyle?
Olacak ya, umurumda. Ege!
Ne?
Kapı buldum.
Tamam. Git sen.
Eyüp geç ondan. Geç ondan ki atlayalım dim direkt.
Geç ondan bitir.
Kutu da gelirse.
İnşallah bina değildir diye. Dur kapı inşallah.
Ay bat Batu'nuz da var ya.
Eyüp e, uzun bir taşlık bir om- şey mi?
Hı.
Yukarı doğru taşlık mı?
Evet yukarı doğru da merdivenle bir yer çıkıyor koskocaman.
Tamam.
Hmm.
Tamam oyunu bitiriyor şimdi galiba.
La bitirin de beni de kurtarın da.
seksen değil bizi de.
Öf ya, sahneyi çok merak ediyorum ya. Yes.
Ne oldu?
Çıktım yukarı.
E ben çıktım, ben kum biyomuna geri geldim.
Oyunun başlangıcına geri mi geldin?
Evet.
Tamam, oyunu bitirdin işte, bitti.
Ne?
Batu'nun
Ha.
ve yarısı yok videonun ve yarısı yok gene. Yani yarısının ekranı yok, sesi var.
Nasıl?
Yarısının da yani Batu'yla şey Ant'ıyla.
Sesi yok, ekranı var.